Evet Murat abi, şimdi dün de izlemiştik. Atakan'la Hikmet arasında siz de bir gerginliğin başladığını, Hikmet'in ayrı yol çizdiğini söylemiştiniz. Bugün de onun yine emarelerini görüyoruz. Bu konuyla ilgili hem bu tartışma özelinde hem de genel gidişatla ilgili neler söylersiniz?
Şimdi genel gidişat şöyle. Tabii ki esas burada Atakan'la Hikmet gibi gözüküyor. Başrollerde onlar gözüküyor tartışmanın başrolünde ama gizli bir kahraman var.
Kim?
Berkan. Maşallah Berkan potaya girdikten sonra hisleri kuvvetlendi. Her şeyi hissetmeye başladı. Ne söylesem ben bir şey hissediyorum diyor. Yani ne hissediyorsun Berkan kardeş? Senin hissettiğin şu, ben sana söyleyeyim. Senin hissettiğin nasıl Hikmet'i yeriz? Hikmet'i nasıl yeriz operasyonunda neler yapabiliriz? Stratejimiz ne olur? Sen kafayı Hikmet'e takmışsın. Hikmet'e takmışsın ama Hikmet de kolay kolay yenmez. Hikmet'i de kolay kolay yiyemezsin Berkan kardeş. Senin bu stratejin bence ters teper. Neden dersen, şimdi sen burada bir kere şöyle bir şey var. Hikmet bunu hissetti kardeşim. Hikmet şu anda diyor ki siz bir taraftasınız.
Topun ağzında ben varım diyor Hikmet.
Topun ağzındayım. Yani beni yemeye çalışıyorsunuz. Her şey hazır. Siz beni yiyeceksiniz. Ama diyor, nine diyor Hikmet. Siz beni yiyemezsiniz diyor. Ben Hikmet'im diyor. Ben bir kenara çekilirim diyor. Ona göre ben burada Survivor'ı yaşarım diyor. Halka bırakırım kararı diyor. Halk beni yerse yer. Siz boşuna çabalıyorsunuz diyor. Hikmet kendini bunlardan çekti. Şimdi Hikmet kendini bunlardan çekerken Atakan Hikmet olayına gelelim. Hı. Şimdi Atakan kardeş, tabii Atakan kardeşimiz de o da kafayı Hikmet'e takmış.
Güzel mevzu.
O da takmış Hikmet'e kafayı. O da Hikmet'in gitmesini istiyor. Bak ben sana söyleyeyim. Çünkü neden? Çünkü Hikmet zincirleri bozuyor. Orada bir zincir var. Atakan'ın bir zinciri var. Hikmet o zincirleri bozuyor. Mesela bazı şeyler vardır. Bazı tipler vardır. Bir şey yapmaya çalışırsın. O bir girer araya. İste, tabii istemezler onu.
Bütün sistemi bozar. Tabii.
Çünkü o sistemi bozuyordur. Hikmet şu anda sistemi bozuyor. Atakan'ın da bu işine gelmiyor. Çünkü Atakan, Ogeday, şey Berkan. Anladın mı?
Onun dediğini yapan, rahat hükmedebileceği.
Tabii. Tabii aralarında zaten anlaşmışlar. O onu yazamaz, bu bunu yazamaz. Love story çeviriyor. Duygusal. Duygusallık başlamış. Bu yüzden de Hikmet duygusallık istemiyor. Hikmet diyor ki kardeşim realist olun. Gerçekçi olun, burası Survivor diyor. Orası Survivor. Survivor'da ay ben onu yazmayayım, ben onu çok seviyorum. Öyle şey yok kardeşim. Kim başarılıysa, kim başarısızsa ona göre davranacaksınız. Hikmet başarılıysa Hikmet'i niye yazıyorsunuz siz? Adam başarılı. Niye yazıyorsunuz? Yani ötekilere duygusallık var diye Hikmet'in niye etik davranmıyorsunuz? Hikmet'i yemeye çalışıyorsunuz? Olmaz. Şimdi bak bir kere tropikal enfeksiyon başlamış Hikmet'te.
Tribal.
Tribal enfeksiyon.
Tripal ha, tropikal nereden çıktı?
<laughs> Bir dakika, <laughs> tribal.
Tripal, he, nereden çıktı o laf? Enteresan, güzel bir laf aslında.
Tribal enfeksiyon.
Tripal enfeksiyon.
Tabii yani gribal enfeksiyonun tripli olan hali.
He, anladım.
Gripli değil, tripli.
He, evet. Yani değiştiriyor, gribalı değiştirmiş.
Tabii, tabii.
Su kaynatmaya başlamış Hikmet.
Tabii.
Sonra esas Atakan kardeşim bak sen çok önemli bir yarışmacısın. Sen Survivor'a damga vurmuş bir yarışmacısın ve benim için çok önemli bir yarışmacısın ve önemli bir karaktersin. Şimdi oradan ayrılan bir kadın yarışmacıya yancısı Seda lafı sana hiç yakışmadı. Yancısı Seda'yı kaybetmiş Hikmet. Şimdi bu lafa gerek var mı Allah aşkına sorayım bana. Oradan ayrılmış bir kadın Seda, yancısı Seda'yı kaybetmiş Hikmet. Bu lafı söylemenin alemi var mı yani şimdi? Ne gerek var? Seda ile ne işin var senin? Seda oradan ayrılmış gitmiş.
Birlikte hareket ediyorlardı. İşbirlikçiydi demek istiyor Murat abi işte. Yani Seda ile Hikmet işbirlikçiydi ama işbirlikçi değil miydi?
Tamam da ya kardeşim yancısı lafı güzel bir laf. Ne, ne alakası var?
Ya o kelimeye takılma abi. Sonuç itibariyle
Ama ben neye takıldım? Ettiği kelimeye takılıyorum. Abi neye takılacağım? Ben balık mıyım? Oltaya mı takılacağım? Ona takılacağım tabii.
manaya baksak
Mana filan beni ilgilendirmez. Yancısı Seda'yı kaybetmiş. O zaman Hikmet de gitse, senin de yancıların var Atakan dese.
e de, demesi lazım. Eğer onu diyorsa o cevabı vermesi lazım Hikmet'in.
E Hikmet'e zaten bu aralar bir şey oldu Hikmet'e. Hikmet sanki böyle sakinleşti. Hikmet'e bir şey oldu. Hikmet'e birazdan geleceğiz. Hikmet'e neler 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 diyorlar. Adam sakinleşti Hikmet. Ben Hikmet eğer bu sakinlikte giderse, bunlarla çok diyaloğa girmezse, sadece parkurlara verirse kendini, Hikmet çok ilerleyecek. Bence Hikmet bunu yapmasın.